Huşu ile namaz kılmak. Müminun Suresi birinci ve ikinci ayetlerde, Mü'minler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler buyurulmaktadır. Rabbimiz Bakara Suresi iki yüz otuz sekizinci ayette, namazlara ve orta namaza devam edin. Gönülden bağlılık ve saygıyla Allah'ın huzuruna durun buyurmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namazı konusunda Abdullah bin Şıhhîr radıyallahu anh şöyle demiştir: Bir keresinde Resulullah'ın yanına gitmiştim. Namaz kılıyor ve göğsünden kaynamakta olan kazanın fokurtusu gibi ağlamaklı iniltisi duyuluyordu. Hazreti Osman diyor ki, ben Resulullah'ın şöyle buyurduğunu işittim. Müslüman bir kişi farz namaz vakti girince güzelce abdest alır, sonra tam bir huşu içinde namaz kılar, namazın rükünlerini de güzel bir şekilde yaparsa, büyük günah işlemediği müddetçe bu namaz, onun geçmiş günahlarına kefaret olur. Namazın bu faziletini devamlı elde eder. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namazın başka bir meşguliyeti barındırmayacağını ve namazın kendisinin başlı başına mühim bir meşguliyet olduğunu buyurmuştur. Abdullah İbni Ömer'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, herkesten ayrılıp vedalaşan kimse gibi namaz kıl. Yani bu benim hayatımın en son namazıdır diye düşünerek namaz kıl. Bir de Allah'ı görür gibi namaz kıl. Eğer bu hali kendinde bulamıyorsan, o takdirde en azından mutlaka Allah seni görüyor keyfiyeti içinde namaz kıl. İbni Abbas'tan rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Farz namaz teraziye benzer. Kim namazı tam olarak eda ederse ecrini de tam alır. Namazda huşu, kalpte Allah'ın azamet ve korkusunun bulunması, azalarda da sükunetin hakim olmasıdır. Ayaktayken gözlerin secde yerine, rükûda ayak parmaklarına, secdede burna, tahiyyata oturunca kucağa bakması namazda huşunun göstergesidir.
روح ولا ريحان.